Bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve.